Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Profesör Doktor Ömer ÖZYURT, Mühendislik Fakültesi Dekanıyım. Aynı zamanda bugünkü yapılan toplantıda ki bir diğer ilgili kişi olarak Ar-Ge Kalite Koordinatörlüğü Ar-Ge Alt Komisyon Başkanıyım.
Bugün gerçekleştirilen Üniversite ve Şehir Güçlü İşbirliği, Güçlü Gelecek temasıyla düzenlenen dış paydaş toplantısı hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bulduğum bir etkinlik oldu. Üniversitemizin dış paydaşlarla benzeri bir toplantıyı daha önce yapmıştı. Bundan yaklaşık 2 ay kadar önce. Bu ikincisi oldu. İlkinden hareketle bu sefer katılım daha güçlü oldu. Şehirden hem Ar-Ge'yi ilgilendiren hem toplumsal katkıyı ilgilendiren çok sayıda dış paydaşımızı bugün misafir ettik. Tabii bu toplantı üniversitemiz adına bu alanlardaki tanıtım, bilgilendirme toplantısıydı. Bu bilgilendirme toplantısı daha önce kurulmuş olan işbirliklerinin ne kadar güçlü olduğunu yapılan çalışmalarla ortaya koymaktı. Bu bilgilendirmeyle bunu gördük ki üniversitemiz gerçekten güçlü işbirliğini sağlamış ve güçlü geleceğe doğru üzerine düşen vazifeleri hakkıyla yerine getiriyor. Ki bugünkü toplantıda hem yapılan bilgilendirme arkasından paydaşlarımızın ortaya koydukları görüşler bu güçlü işbirliğini da ileriye doğru güçlü bir geleceği sağlayacağını görmüş olduk. Bu da beni mutlu etti. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.